Evet, şimdi Notion'ı genel olarak tanıtan bir videoyla başlayalım. Bir eğitim videosu tadında olacak ama çok da eğitim videosu tadında olmasını istemediğim için şöyle bir şey yapmayı mantıklı buldum. Aa, Beşiktaş'ın futbol kulübünün proje planlamasını yapacağız. Zaten bu video Notion'da proje planlaması üzerine olacak. Öyle bir giriş yapayım aslında. Ben de Beşiktaşlı olduğum için bu konuyu biraz daha eğlenceli, akıcı hale getirmek ve diğer hani Notion videolarından farklı olarak işte buradan tablo oluşturuyoruz, buradan database oluşturuyoruz gibi değil de biraz daha böyle hikayeleştirerek anlatmak istedim. Umarım böyle hani akıcı bir şekilde izlersin değerli dostum. Eğer sen de bir yazılımcı, tasarımcıysan, proje yöneticisiysen, bir şirkette çalışıyorsan, İK'da çalışıyor olabilirsin. Yani kurumsal bir şirketin şeyinde çalışıyorsan veya bir mühendislik bölümünde çalışıyorsan belki endüstri, fabrika gibi alanlarda veya kişisel projelerini yöneten bir girişimciysen ve Notion veya benzeri bir uygulama kullanıyorsan veya defterde, kağıt kalem üzerinde planlamalar yapıyorsan bu video sana kesinlikle yardımcı olacaktır. O yüzden sonuna kadar izlemeni tavsiye ederim. Şimdi burada bir Notion Workspace dedim. Şunu aslında şöyle değiştirelim. Beşiktaş JK Workspace diyelim. Şimdi projeler diyelim. Projeler. Şimdi nasıl yapabiliriz? Projeler diyelim. Ondan sonra hmm, yapılacaklar diye yani yapılacak işler diyelim. Türkçe mi yazayım İngilizce mi ne dersin? Hadi şimdilik Türkçe yazalım. Türkçe yazalım. Onun dışında da eee, bilgiler diyelim. Ya burada aslında wiki tarzı bir şey de yapacağız Notion. Doldurmayacağız içine ama böyle bir şey yapacağız. Projeler diyelim. Aa, nasıl yapabiliriz? Onları da yapsak güzel olur mu? Tamam, şöyle bir başlayalım. Proje listesi diyorum. Proje listesi diyorum. Burada bir database oluşturacağım. Tamam mı? Bir inline mi bu? Yok, full page database. Inline database değil. Şimdi bir database oluşturduğumuzda bize bir şey veriyor. Sadece tek bir kolon var. Proje adı diyelim buna. Proje adı diyelim. Ondan sonra ne diyelim? Öncelik diyelim, öncelik.
Ve de tarih desek mi? Ne diyebiliriz? Hadi tarih diyelim. Tarih. Başlangıç tarihi, bitiş tarihi. Güzel. Biz önce bir başlangıç tarihini girelim. Bitiş tarihi gibi detayları da çok boğulmayalım. Tamam şunu yapmak istiyorum. Tamam, proje adı diyelim. Tamam. Şöyle bir şey yapacağım aslında. Hedefler diyeceğim. Hedefler. Hedefler diyeceğim. Aslında mevcut durum da diyebiliriz. Mevcut durum da diyebiliriz. Hedefler diyelim. Şimdi hedeflerde değerli dostum bilmen gereken iki şey var. Birincisi, bunun Türkçesini bilmediğim için İngilizcesini yazıyorum. Value goals dediğimiz bir şey var. Nedir bu diyecek olursam şu anlama geliyor. Ben bunu August Bradley diye bir adam var. YouTube'da videoları var Notion'la ilgili, ondan öğrendim. Ve hedefler ikiye ayrılıyor. Value goals, yani değer hedefleri ve outcome goals, yani çıktı hedefleri. Değer hedefleri şu. Mesela kulübün borcunu azaltmak bir değer hedefi olabilir. Tamam mı? Kulübü borçtan kurtarmak diyelim mesela. Şöyle diyelim. Kulübü borçtan kurtarmak. Tamam mı? Ondan sonra mesela Avrupa'da başarı elde etmek. Avrupa kupalarında başarı elde etmek. Tamam mı? Diyelim. Burada mesela kulübün borcu, örnek veriyorum. Ne kadar olsun? 100 milyon dolar olsun. 100 milyon dolar. Bu şeyi, kulübün borcunu 100 milyon dolardan 60 milyon dolara indirmek diyelim mesela. Tamam mı? Böyle diyebiliriz. Şimdi yapılacak işler içinde bir. Okey. Kulübün borcunu indir. Ha, yapılacaklar listesi diyelim. Yapılacak işler, işlerin listesi diyelim. Bunu da yine şu ismi doğru söyleyelim. Neydi? Tamam, yine tablo oluşturdu direkt. Tamam. Yapılacak iş diyelim. Deadline diyelim mesela. Deadline. Deadline hemen auto suggest yaptı. Bunlar çok güzel olmuş. Aa, Notlar diyebiliriz. İş hakkında notlar diyebiliriz. Şimdi burada yapıyorum. Birazdan çok güzel bir dokunuş yapacağım. Onu bekle değerli dostum. Bilgiler diyelim. Mesela buraya da işte takım kadrosu olsun. Tamam mı? İşte mali tablolar diyelim. Bunların için doldurmayacağım. Bunu sadece biraz daha böyle gerçekçi gözüksün diye yapıyorum. Ondan sonracığıma hmm, başka ne olabilir? İşte şey bilgileri olsun. Geçenlerde de gündeme geldi ya. Emlak ne denir ona? Emlak bilgileri denmez de. Allah Allah. Taşınmaz bilgileri mi denir? Hadi öyle diyelim. Taşınmaz bilgileri diyelim. Böyle bir şey olsun. Tamam. Şimdi Avrupa kupalarında başarı elde etmek mesela. UEFA Avrupa Ligi'nde çeyrek finale çıkmak diyelim mesela. Tamam. Şimdi bunun için burada hedefler var. Projeler var ve en son yapılacakları oluşturacağız. Şimdi bu kadar şeyler yeterli. Kulübü borçtan kurtarmak. Borcu 100 milyon dolardan 60 milyon dolara indirdik diyelim. İndirmek dedik. Bunun için ne yapmak lazım? Bunun için oyuncu satışı yapmak lazım, değil mi? Futbolcu satışı yapmak lazım. Mesela maaşları azaltmak lazım. Aslında bunu da yine hedefler olarak mı yazsak mantıklı olur? Oyuncu maaşlarını azaltmak diyebiliriz. Ya da şöyle diyelim. Yüksek maaşlı oyuncuları göndermek. Kulüpten göndermek diyelim. Göndermek. Tamam. Hmm. Başka ne diyebiliriz? Avrupa kupalarına başarı elde etmek için ne lazım? İyi bir takım kurmak gerekebilir. Şöyle diyelim o zaman, satış stratejisi oyuncu satış stratejisi oluşturmak diyebilir miyiz sanki? Sanki diyebiliriz ya. Oyuncu satış stratejisi oluşturmak. Tamam mı? Bir tane daha proje yapalım.
Bir proje daha oluşturalım. Ona da şöyle diyelim. 23 yaş altı 5 tane oyuncu transfer etmek diyelim. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi öncelik belirleyeceğiz. Önceliği de şöyle belirleyelim. Ah, öncelik. Yani birinci öncelik yazacağım. Birinci, birinci, ikinci diyelim. Başlangıç tarihinde nasıl seçelim? Oyuncu satış stratejisi oluşturmak haftaya başlasın. Diğeri de sonraki hafta başlasın. Çok önemli değil bu detaylar. Şimdi oyuncu satış stratejisi oluşturmak için ilk önce şöyle bir başlık yazıyoruz. Neden bu proje diyoruz? Neden bu proje diyoruz, tamam mı? Neden bu proje? Bizim hedeflerimize ulaşmamıza, borç hedefimize ulaşmamıza yardımcı olacak. Takımda çok fazla sayıda yüksek maaşlı ve az katkı veren oyuncu var. Tamam mı? Neden bu proje? Bir şey daha vardı aslında da. Bir bakayım onu. Eklemek istediğim bir şey daha vardı. Aradığım şeyi bulmaya çalışıyorum ama. Hı, düşünceler, düşünceler kısmı. Düşünceler. Bazı oyuncuları satmak zor olacak. Bazı oyuncuları piyasa değerinin altında satmamız gerekecek ve bu da kulüp için kötü bir imaj oluşturacak diyelim. Tamam mı? Ondan sonra notlar diyelim, notlar, notlar diyelim.
Am, Buraya aklımıza gelen herhangi notları yazabiliriz. Şu an aklıma gelen bir şey olmadığı için bir şey yazmıyorum. Ve yapılacaklar var, yapılacaklar. Yapılacaklar var. Şimdi bu yapılacaklar da zaten birazdan gireceğiz. Notlara şunu diyelim. Hmm. Ya da tamam, okey, başka bir şey demeyelim. Şu yapıyı bir kopyalayayım. Şunu da aynısını yapacağım. 23 yaş altı oyuncu transfer etmek diyelim. Tamam, neden bu proje? Aa, düşük bonservis bedeliyle şey yapmak istiyoruz. Ne yapmak istiyoruz denir? Bir kadro kurmak istiyoruz diyelim. Aa, turnover, Türkçesine turnover'ın oyun yani kadroda sürekli değişiklik yapmak istemiyoruz diyelim. Düşünceler: iyi bir scout ekibi kurmak gerekecek. Başka ne olacak? Mesela genç oyuncu almak riskli olabilir demeyeyim de. Yani ne diyebiliriz? Genç oyunculardan kurulan takımda disiplin problemleri olabilir. Notlar. Mesela notlara ne diyelim? Şu aklımıza geliyor. Zamanında diyelim. Türkiye Ligi'ndeki kulüpler Brezilya'da çok iyi scout sistemleri kurmuştu.
Aslında bu transfer de bir hedef gibi oluyor. Tam proje gibi olmuyor. İyi bir scout ekibi kurmak belki bir proje olabilir ama çok detaylara takılmayalım şu anda. Çok detaylara takılmayalım. Düşüncelere şunu yazmak istiyorum mesela. Her transfer iyi olacak diye bir şey yok ama %60 gibi bir ortalama belirleyebiliriz. Yani 6 tane iyi oyuncu ya sahip olmak için 10 tane transfer yapmak gerekebilir. Tamam. Şimdi yapılacaklar diyelim o zaman, şöyle yapalım. Scout sistemi oluşturmak diyelim. Ondan sonra hmm, satış ya satış değil de satın alma diyeyim bunu. Satın alma ekibi oluşturmak diyebiliriz gibi gibi. Şimdi ne yaptık? Bir hedefleri belirledik, projeleri belirledik. Sonra da yapılacak işleri belirleyeceğiz mesela. Şimdi yapılacak işler ne dedik aslında? Scout sistemleri oluşturulacak dedik. Biraz düşüneyim. Azıcık bir durdurayım, düşüneyim şunu.